Bugün Cry Baby açıyoruz. Fake bu arada arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'den aldım çünkü. Bu ve bunu çok istiyorum. Bu da çok güzel, bu da çok güzel ama bu ikisi çıkmasın bence. Bu da çıkabilir ama bu çıkmasın. Bu çıksa da yani. Açıyorum. Açamadık. Fake olduğu buradan belli oluyor. Aman biz bununla mı uğraşacağız ya? Açtım gitti. Hadi bakalım. Çok güzel. Bakalım. Güzel bir şey çıkacak hissediyorum ve açtım. Şu çıktı. Aa, bu çıktı. Ama yani güzelmiş de. Yanaklarına kalp var. Bu çıktı arkadaşlar. Benim şans. Gözyaşları böyleymiş, şeffafmış. Şöyle tacı var. Alice bu. Şurası. Bye bye.